Ispanaklı pasta. 3 yumurta. 1 su bardağı toz şeker. 2 su bardağı un. 1 paket vanilya. 1 paket kabartma tozu. 1 su bardağı haşlanmış ıspanak püresi. Ara katlar için. Pastacı kreması. Üzeri için. Krem şanti. Hazırlanışı. 3 adet yumurtayı karıştırma kabına kırın. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri ilave edip mikserle çırpın. Üzerine 2 su bardağı un, 1 paket vanilya ve kabartma tozu ile haşlanmış ve parçalayıcıdan geçirilmiş ıspanağı ilave edip karıştırın. Yuvarlak bir kalıba karışımı boşaltın. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında pişirin. Pastanın en üst kapağından kesin. Bir de ortadan ikiye kesin. Ara katına pastacı kremasından ilave edin. Üzerine krem şanti ile süsleyin. Pastanın üst kısmına kestiğiniz keki ufalayıp ekleyin. Oktay Usta. Blogcu.com.